Kuran nedir? Tarifi nasıldır? Kuran, şu kitab-ı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezelisi ve ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerin tercümanı ebedisi ve şu alemi gayb ve şehadet kitabının müfessiri ve zeminde ve gökte gizli esma-i ilahinin manevi hazinelerinin keşşafı ve sütur hadisatın altında müzmer hakaikin miftahı ve alemi şehadette alemi gaybın lisanı ve şu alemi şehadet perdesi arkasında olan alemi gayb cihetinden gelen iltifat-ı ebediye-i rahmaniye ve hitabat-ı ezeliye-i sübhaniyenin hazinesi ve şu İslamiyet alemi manevisinin güneşi, temeli, hendesesi ve avalimi uhrevi'nin mukaddes haritası ve zat ve sıfat ve esma ve şuun ilahinin kavli şarihi, tefsiri vazıhı, bürhan-ı kat'ı, tercüman-ı saatı ve şu alemi insaniyetin mürebbisi ve insaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası ve nevi beşerin hikmeti hakikiyesi ve insanı saadete sevk eden hakiki mürşidi ve hadisi ve insana hem bir kitab-ı şeriat, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem bütün insanın bütün hacat-ı manevisine merci olacak çok kitapları tazammun eden tek cami bir kitab-ı mukaddestir.
bütün evliya ve sıddıkîn ve urefa ve muhakkikinin muhtelif meşreplerine ve ayrı ayrı mesleklerine, her birindeki meşrebin mezaikine layık ve o meşrebi tenvir edecek ve her bir mesleğin mesaikine muvafık ve onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitab-ı semavidir.
Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا.